Sevgili Tamer Levent,
Evet sevgili Nurduran Duman.
sevinerek yaşamak, yaşama sevinci mi?
Eskiden yani böyle iyi bir şey olunca insan sevinevermesi, böyle sevinmiş olması, sevindik oldu. Aa bak sevindik oldu falan gibisinde. Hatta insanların sevinmesiyle dalga geçenler bile olurdu ya. Yani sevindik oldu, gördün mü falan. Sempatik bir şey. Yani insanların sevindik olması hoş bir şey. Yani sevinmek, sevinerek yaşamak da güzel bir şey değil mi? Sevinerek. Hayatımızda sürekli sevinerek yaşayacağımız bir şey olabilir mi acaba? Yani <coughs> ah bak ben bugün şunu yaşadım. İyi ki bunu yaşadım. Çok sevinçliyim diyebileceğimiz şeyler olur mu acaba? Bunlar neler olabilir? Şimdi yaşama sevincinde bence şu var. Yani iki türlü yaşama bitiyor. Yani insanlar birçok sıkıntı çekiyor, terör var, bir silah ticareti almış yürümüş durumda ve sanki kimse bunun farkında değilmiş gibi yani dünyada belli politik manevralar içerisinde bu silahlar nereden geliyor, nereye gidiyor sanki kimse bunları bilmiyormuş gibi. Sanki bunlar böyle havadan inip kendi kendine insanlar silah diye bağırdıklarında silah düşüyor. Bu silahların da birileri tarafından gönderildiği biliniyor artık. Yani. Şimdi yani dünya böyle bir takım sıkıntılar yaşarken, işte Covid sıkıntısı yaşar insanlar bunun ne zaman biteceğini bilmezken, bunun ne zaman biteceğini bilmeyip ama her gün çıkan düşünce, deneyim aktarımı ya da dedikodu diyebileceğimiz pek çok malzemeden etkilenerek hayatını kendine zehir etmeye başlarsa yaşama sevinci biter. Ha, bunlardan hiç etkilenmeyip ama bana ne ya, ben hayatıma bakarım dediği zaman ha bu bir yaşama sevinci belki oluşturabilir. Ama bu da farkındalıktan uzak bir yaşama sevinci. Ekstrem uç bir yaşama sevinci. Yani çünkü senin sadece kendini üzmeden yaşaman için belki bütün senin algılarını oluşturacak, düşüncelerini oluşturacak unsurları, devreleri kapatır. Bu devreler kapalıyken ben ancak yaşama sevincimi koruyabilir ve varoluşçu bir şekilde ayakta durabilirim diyeceksen, o zaman da zihinsel düşünme, düşünme biçimi gerilemesi, beynin kullanım fonksiyonlarının zayıflaması gibi ya da tek seçenekli alanlarda, yani hani bilgisayarda da var ya dosyalar arası bilmem nakil yapabiliyorsun. Aynı şey beyinde de söz konusu. Buna beyinde bilgi transfer ediyoruz. Bilgi tek hazneli, tek haneli bir bilgi olursa, yani sadece sevinerek yaşama, yaşama sevinci, iyi ki yaşıyorum, iyi ki varım demekten ibaretse, iyi ki yaşıyorum ama benim görevlerim de olabilir bu dünyada diye düşünmemekse, o zaman bu da insanı çok dar kapsamlı düşünmesine neden olur diye düşünüyorum. Böylelikle çözüm üretemez ve yaratıcı olamaz, insanlara faydalı ve yararlı düşünceler ortaya süremez. Ancak bunların insanı hem kendini çok yıpratmadan ama dünyada olup bitenlerden haberli olarak ikisini birlikte sürdürmek gibi bir gelişmişlik çizgisine ulaşmamız gerekiyor. Bence insan denen yaratık zaten kendisi bir sanat eseri. Bütün özellikleri, beyin yapısı, vücudu, cinsellik yapısı, ağzı, burnu, suratı, efendim, yani o kadar değil mi? Yani insan beyin vücuduna bakarak fabrika icat edebilirsin. İnsan vücuduna bakarak efendim, füze icat edebilirsin. İnsan vücuduna bakarak gemi inşa edebilirsiniz. Yani midenin çalışması, bağırsakların çalışması vesaire. Dolayısıyla biz bu mükemmelliklere sahip olan insan malzemesi olarak beynimizin de bu mükemmelliğin en önemli bir organı olduğunu ve beynin bizzat bu sanat eserini yönettiğini düşünecek olursak o beyni çalıştıracak malzemelerle yüklememiz, bunları karşılıklı birbirleriyle atıştırarak, karşılıklı muhakeme yaparak yaşama doğru sentezler bulup her hal ve şartta insanların bu sentezler çerçevesinde fazla alanın içerisinde diplomatik manipülasyonlarla, siyasi manipülasyonlarla kendini kaybedip etkilenmek yerine çözüm üreten insanlar olma ve bu çözümleri savunma, masumiyetle savunma gibi bir takım gelişmeler temin edebilirsek kendimizde, o zaman zaten yaşama sevincimiz olur.
Ama bu bir farkındalık gerektiriyor, bu bir çaba gerektiriyor, bu bir emek gerektiriyor. Bu kendi düşüncesini eğitmek için başka ülkelerde ve başka alanlarda kendi düşüncesini eğitmiş insanları örnek alıp onların yaşantılarını takip etmek, hatta onların yazılı materyalleri varsa onları okumak ve okuduğunu anlayıncaya kadar okumak, anladıktan sonra da bu okuduğum bilgileri eğer onaylıyorsam o zaman bu onayladıklarımı yaşamımda da kullanmam gerek gibi kendini disipline etmesi ve kendini değiştirmesi gerek. Eğer bir insan bunları yapabiliyorsa zaten yaşama sevinci oluşur. Öyle değil mi?
Ve zaten sanata evet'e de gerçeklemiş olur.
Evet. Evet. Sanatı evet de gerçekleşmiş olur. Çünkü insan kendi sanatını kendi yapmış olur. Kendi üzerinde yapmış olur. Evet, yaşama sevinci çok önemli bir şey. Hiç kaybetmememiz gereken bir şey. Sanata evet diyelim.
Evet. O zaman sanata evet.
Sanata evet.